<clears throat> Şunu konuşabilir miyiz? Hani dün sordum ya sana, kitapta çok etkileyici diye düşündüğüm bir cümle vardı. Ebeveynler neden çocuklarının ızdırabını görmezler? Uygun musun? <laughs> Bir ebeveyn olduğun için senden icazet almam <laughs> gerekiyor.
Ben derin nefes aldım.
<clears throat> Diğer yanındaki kişinin, bunu söyleyen kişi, daha doğrusu kitabına yazmış kadın, 27 yaşındaki kızını kanserden kaybeden, işte 70'lerini geçmiş, 80'lerine gelmiş, çevreci aktivist bir kadın. Sorguluyor çocuğunun niçin öldüğünü ve orada vardığı yerlerden bir tanesi bu. Ebeveynler neden çocuklarının ızdırabını görmezler? Sonra kitabın yazarı da cevap veriyor. Çünkü kendi ızdıraplarını görmezler. Bana göre durumu çok iyi açıklıyor.
Şeyden çıkartıyor. Ebeveynden falan çıkartıyor. Daha insana getiriyor konuyu.
Hiçbir ilgisi yok onun. Hiçbir ilgisi, evet. Evet. Belki benim ebeveyn çocuk ilişkisini tanımlayan bir cümlem var ya da sevdiğim, ifade etmekten çok kolay, gerçeği açığa çıkartması bakımından kolaycı bir cümle olduğu için. Bir çocuk ebeveynden ne ister? Onun öyküneceği bir hayat yaşayan ebeveyne sahip olmak. Yani sen eğer bir çocuğun öyküneceği bir hayat yaşıyorsan eğer, çocuğuna verecek başka hiçbir şeye gerek yok. Ve bana göre şöyle bir şey daha açığa çıkıyor. Biz bu uygunluktan ne kadar uzaklaşırsak, çocuğun yaşamına yapay olarak katma ihtiyacı duyduğumuz dinamikler o kadar çok artıyor. Yani bu şey gibi söyleyeyim, bu çok belirgindir. Çocuğuna şefkat ve ilgi veremeyen insan ağzına yemek tıkar.
Çocuğun doyurucu bir hayat yaşaması için koşulları uygun hale getiremeyen bir ebeveyn onun en iyi okulda okumasını ister. Şimdi bunları söylediğimde ebeveynler sürekli şey diyecekler. Hayır canım, onun iyi bir okulda okumasında ne sakınca var? Onda bir sakınca yok. Sadece ne yaptığının farkına varmaya ihtiyacı var ebeveynlerin. Ve bunu ancak onu niçin yaptığıyla ilgili bir sorgulama yaparlarsa bulabilirler. Biz genel geçer değerlere tabi olup aslında acınası bir biçimde bunun hiçbir fayda sağlamadığını düşünüyor olmamıza rağmen o çocukları hala en pahalı okullarda okutmak için çaba harcayan ve bunu da yapabileceğimiz yegane şey olduğu için yaptığımızın farkına varmayan kişileriz. Hangi ebeveyne konuşursam konuşayım, aslında o okula gitmesinin de çok önemli olmadığını, ona çok büyük bir şey katmayacağını söyleyerek cümlesine devam ediyor. Şimdi bunu söyleyen bir ebeveyn hayatını nasıl yaşıyordur sence? Ben söyleyeyim.
Söyle.
<laughs> Seni zorlamayayım. Pek de yaşanan bir hayat yaşanmadan yapıyordur bunu. Başka birisi yapamaz çünkü. Sen yaşamaya değmeyecek bir hayat yaşıyorsan eğer, çocuğunu da okutmaya değmeyecek bir okula yollarsın. Ve elde edilmeye değmeyecek bir sonuç elde edersin sonra da.
Telafi çabası oluyor <clears throat> ebeveynlerin. Bir tür kendilerince telafi çabası. Günah çıkarma gibi neredeyse.
İğrenç. Çok çirkin bir şey değil mi telafi çabası? Yani telafi sözünün karşılığı ne? Aslında asıl şeyi alandan yoksun kıldığın halde onu vermeyerek başka bir şeyle tamamlama çabası bu. Asıl şeyi vermediğin için telafi gerekir.
Evet, evet. Onun hiç fedakarlık kısmına falan girmiyorum bile. Yani işte X, X, X bir ebeveyn şunu diyor olabilir örneğin.
Fedakarlık? Tamam.
Yani seni biz bu okula gönderebilmek için nasıl çalıştık biliyor musun?
Tamam.
İşte burası fedakarlık ya ebeveyn açısından.
Tamam. Yani şimdi sivri bir örnek vereceğim, tamam mı? Çocuğu taş ocağına yollayacaksın ve taş ocağına yollarken de fedakarlık yapman gerekiyor yine de.
Peki taş ocağına yolladığın zaman da aynı cümleyi kurar mısın? Çocuk sana şöyle demeyecek mi? Zaten taş ocağına yolladınız lan, bunun için niçin fedakarlık gereksin? Yani burada senin onu referans olarak alman için orada çocuk için yaptığın şeyin niteliğinin yüksek olması gerekiyor. Burada onu yapan, yani çocuğu oraya yollayan kişi oranın niteliğiyle ilgili o kadar emin değil ya da hatta niteliksizliğinden, çocuğu hazırlama konusundaki becerisinden emin olmamasına rağmen yolladığı bir yere sadece çaba harcanarak yollandığı için nasıl temize çıkartabiliyor ki? Dediğin yapılıyor, evet.
Hı.
Ama bu aptalca bir şey bu.
Ama hep beraber buna inanırsak sıkıntı olmaz bence.
Evet. Tabii ki olmaz. Tabii ki olmaz.
Hatta bunu beraber konuşalım. Bunun ne kadar anlamlı ve <clears throat> iyi bir şey olduğu konusunda hemfikir olalım.
Evet.
O zaman daha iyi hayatlarımız olmaz mı?
Müthiş olur hem de. Müthiş olur hem de.
Hı hı.
Üstelik de aynı zamanda o becerilerimiz dahilindeki şeyleri kullanarak başkalarından statü olarak daha fazla bir mevki elde ediyorsak ballı börek olur o zaman. Yani senin çocuğun Harvard'da okuyabiliyorsa ya da senin çocuğun Boğaziçi'nde okuyabiliyorsa o zaman ballı börek olur tabii ki. Bence yine başa dönmekte fayda var. Ebeveynler çocuklarının ızdırabını nasıl görmüyorlar?
Onu düşünüyordum ben de. Bir şekilde <clears throat> her ebeveyn bir ebeveyne sahip, dolayısıyla bir çocukluk geçirmiş. Kendi ızdırabı da duyulmamış. Onlarınki de aynı şekilde. Bu silsile şeklinde devam eder. Yani dolayısıyla bu zaten yaşamın içerisinde olan bir şey. Hani bunu idealize etmenin işte peki işte çocuğun ızdırabını duyabilen ebeveynler var mı? Hadi ya da işte bu nasıl duyulur? Hani bu değil zaten konu. Bunu buraya getirdiğimizde zaten ana konudan yine sapıyoruz.
Hı.
Ana konu kendi ızdırabının farkında mısın?
Yok, bence sapmıyoruz. Ana konuya oradan da girebiliyorsun.
Hmm.
Yani çocuğun ızdırabını nasıl fark edebilirim? Çocuğumun ızdırabını bir tek yöntemle. Başka hiçbir yöntemi yok. Kendi ızdırabına duyarlı olduğun anda çocuğunun ızdırabını fark etme becerisini kazanıyorsun. Başka türlü, bu arada <clears throat> şunu da betimlemek gerekiyor. Kendi ızdırabına kayıtsız kalan birisinin çocuğun ızdırabını fark etme kabiliyeti hiç yoktur.
Yani hissedebilme potansiyeli, bir şey, kapasitesiyle ilgili bir yer burası. Hani ızdırap bizim hissetmek istemediğimiz bir şey ya.
Tamam.
Dolayısıyla ben bir şey, eğer bir ızdırap beni rahatsız ediyorsa, bu herhangi bir acı olabilir.
Hı.
Ben onunla ilgili hissetme düğmemi bir anlamda kapatırım.
Tamam.
Kapattığımda da aslında her şeye karşı kapatmış olurum.
Tabii ki. Tabii ki öyle.
Dolayısıyla kendimle ilgili diğer hissetmek isteyeceğim olumlu hislere de kapatmış olurum. Artı çevremde de olan bitenle ilgili hissetme kapasitesini de kapatmış olurum.
Evet.
Temel şey bu. Dolayısıyla düşüncede yaşarım ondan sonrasında. Benim kontrol edebileceğimi inandığım, hani o hikayemde kalmayı tercih ederim. Olanı hissetmekle ilgili bir şeyden uzaklaşırım dolayısıyla.
Evet.
Dolayısıyla bir ebeveyn de hani şöyle yaklaşıyor diyebiliriz. Hani ben işte onu işte Kemerburgaz'daki ya da işte Göktürk'teki şu okula gönderiyorum. Ondan sonra dolayısıyla
Görevimi yapıyorum.
görevimi yapıyorum, fazlasını yapıyorum hatta. Çünkü orası çok da pahalı bir okul aynı zamanda. Ve işte kimlerin çocukları oraya gidiyor biliyor musun? Hani böyle bir şey var.
Evet. Bununla ilgili hikayelere denk geldiğinde genel eğilim insanların geçmişinde sürekli bir güzelleme arayışı oluyor. Yani <clears throat> bizi o gün bu hale getiren koşullara bakma konusundaki isteksizliğin en belirgin ifadesi olarak o geçmişimize kutlu, görkemli ve hoş kılmakla ilgili bir çaba içinde oluyoruz. Yani bu senin söylediğin gibi olanı görmeme konusundaki bir eğilimin ürünü ama
Hı hı.
sosyal olarak da çok benimsenmiş bir yöntem. Yani bazen şöyle diyesim geliyor. Ya bu kadar harika bir geçmişe sahip olan bir insandan şimdiki bu hal nasıl açığa çıkmış olabilir ki?
Şimdi ben bunu dışarıdan bakıp söylüyorum. Bir insan kendi varlığının içinde bütün o duyguları ya da uygunsuzlukları ya da hoşnutsuzlukları ya da tatmin olmamışlıkları yaşarken nasıl geçmişine bu denli güzelleme yapma isteği duyar ve bunu nasıl yapar? Bu arada karamsar ya da kötümser olmak gerektiğini söylemiyorum. Sadece olanı görme konusunda. Suçlama da yok burada. Kötü bir şey ebeveyni suçlamak kadar saçma bir şey yok. Çünkü ebeveyn elinden geldiğini yapıyor. Her ebeveyn. Bizim yaptığımız gibi. Şimdi sorun şu. Bizim elimizden gelen sadece bu kadar mı? Bu arada çocuk için bir şey yapılmasından söz etmiyorum hala. Kendi yaşamımız için bir şey yapmaktan söz ediyorum. Bunun ayırdına varalım.
Hı hı.
Çünkü ben cümleyi kurduğumda bile bana sanki çocuk için bir şey yapmaktan söz ediyormuşuz gibi geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çocuk için kendi hayatımı tam yaşarsam eğer o çocuk da daha iyi olur. Hala çocuk için bir şey yapmaya çalışmak.
Evet, evet.
Şey oluyor bu. Bazen işte böyle grup çalışmalarında falan insanlar gelip işte belli bir konularını açığa ortaya koyuyorlar. Ondan sonra diyorlar ki işte ben bunu kendimde değiştirirsem çocuğumda da değişir değil mi? Şimdi burada bir şey var. Bir haklılık payı var. Evet, sende değişirse çocuğunda da mutlaka bununla ilgili bir etkisi olacaktır ama çıkış noktan, motivasyonun senin kendinle ilgili bir şey yapmak değil.
Evet.
Hani kendi hissettiğinle ilgili bir gereği yerine getirmek değil.
Hmm,
Hala dışarıda bir şeyi değiştirmeye çalışıp onun üzerinden bir tatmin elde etmeye çalışmak.
evet.
Yani çevre mühendisliği yani.